Mürşit Bekanoğlu, Fikret Tuncer, Mahmut Şengül, Reşide Yüksel, Halis Özgenç, Beytullah Bıyık, Adem Uluocak, Ali Çebi, Rıdvan Çakar, Reşat Ok, Süleyman Uluocak, Düzgün Kaya, Asım Güven, Metin Aytekin Gazioğlu, Hasan Ali Hayıroğlu, Şemsettin Dongar, Cemal Aydar, Beste Dede, Selamettin Yeniyol, Satılmış Oral, Eyüp Can Kurtaran, Hasan Hüseyin Üsküdar, İsmail Terzi, Mustafa Güreler.
Çoğunluğumuz vardır. ZEYTİNBURNU Belediye Meclisi'nin 8. seçim dönemi 4. toplantı yılı Mart ayı 2. birleşimini açıyorum. Pazartesi gününe ait tutanak özetini okutturuyorum. Buyurun.
Tutanak özeti. ZEYTİNBURNU Belediye Meclisi'nin 8. seçim dönemi 4. toplantı yılı Mart ayı toplantılarının 1. birleşimi yoklama yapılıp çoğunluğun bulunduğu anlaşıldığından Belediye Başkanı Ömer Arısoy tarafından açıldı. Geçen toplantıya ait tutanak özeti okundu. Oya sunuldu. Oy birliğiyle kabul edildi. Hasan Hüseyin Üsküdar, Mustafa Güreler, Muhammed Kaynar, Eyüp Can Kurtaran, Reşide Yüksel, Beste Dede, Adem Uluocak, İsmail Terzi ve Cemal Aydar gündem dışı konuşma yaptılar. Beste Dede ve Selamettin Yeniyol tarafından verilen önergeler başkanlık makamına oy birliğiyle havale edildi. Gündem maddelerinin görüşülmesine geçildi. Bir nolu teklif Hukuk, Plan ve Bütçe Komisyonu'na oy birliğiyle havale edildi. Gündemde görüşülecek başka madde bulunmadığından meclis toplantısına 09.03.2022 tarihinde saat 10'da toplanılmak üzere son verildi.
Tutanak özeti hakkında görüş belirtmek isteyen meclislerimiz var mı? Yok. Tutanak özetini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, tutanak özeti kabul edilmiştir. Meclis başkanlığına verilecek yazılı veya sözlü önergesi olan meclis üyemiz var mı? Yok mu? Buyurun, basın.
Ben dedim başkan konuşur sonra belki sen konuş. Senede bir açarsan böyle olur işte.
Buyurun Şevket. Bak bir daha basmayın, tamam mı? Buyurun. Buyurun.
Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, Sayın Hazırun. Çanakkale ile ilgili bir konuşma yapacağım. Sayın Başkan, bugün Türk savaş tarihinin altın harflerle yazılan Çanakkale Zaferi'nin 107. yıl dönümünü kutlamanın ve mukaddes vatanımız için canlarını çekinmeden feda eden aziz şehitlerimizin şehitler gününü idrak etmenin büyük onurunu yaşamaktayız. Türk milletinin elde ettiği bu zafer sadece kazanılmış bir savaş olarak görülmemeli. Etkileri ve sonuçları itibariyle neler götürür, Getirdiğine iyi bakılmalıdır. Bilinmelidir ki bu zafer kolay elde edilmemiş, Türk milletinin Anadolu'daki varlığının devamı bu savaşın kazanılması ile mümkün olmuştur. Çanakkale Savaşları yüzyılımızın en büyük savaşlarından birisidir. Birinci Dünya Savaşı'nı galip bitirmek isteyen düşman devletler gemileriyle Çanakkale Boğazı'nı geçip İstanbul'u almak istiyorlardı. Çanakkale Zaferi dünya tarihinde bir dönüm noktası olmuş, tarihin akışı üzerinde Türk ulusu belirleyici bir rol oynamıştır. Millet olma bilincinin tohumlarının atılarak Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasına zemin hazırlayan bir prestij, bir azmin mücadelesidir. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün komutasındaki Türk ordusu denizde ve karada her saniyesi 1000 yıla denk bir mücadeleye tutuştuğunda tüm şehit ve gazilerimizin yüreğinde vatan sevgisinin yanı sıra gelecek kuşaklarına Türk bayrağı altında yaşama şerefinden yoksun kalmamaları arzusu yatıyordu. Bu arzu Çanakkale cephesini baştan sona dolduran aşılmaz bir güç duvarı olmuştur. Ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman zarfında yerimizi başka kuvvetler gelir, yerimize başka kuvvetler gelir. Başka komutanlar hakim olabilir. Konuşmamı milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un 18 Mart şiirinden bir alıntıyla bitiriyorum. Yaralanmış temiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna Ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdat inerek öpse, öpse opak alnı der. Ayrıca 21 Mart Nevruz günü tüm ulusumuza ve Türkiye Cumhuriyetlerine Nevruz Bayramı'nı kutluyor. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Barışa vesile olmasını diliyorum.
Teşekkür ederim. Evet. Fatma Hanım'a. Fatma Hanım. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, Mart ayı içerisinde birçok önemli gün ve tarihi olayları barındırması açısından önemli bir aydır. Şüphesiz ki Mart ayı deyince millet olarak aklımıza ilk olarak 18 Mart Çanakkale Zaferi gelmektedir. Binlerce yıllık tarihini sayısız kahramanlık ve gurur tablolarıyla süslemiş aziz milletimiz 18 Mart Çanakkale Zaferi ile tüm dünyaya vatan savunmasının ne demek olduğunu bir kez daha göstermiştir. Dönemin tüm itilaf devletlerinin teknolojik üstünlüklerine rağmen milletimizin imanı karşısında mağlup olduğu yerdir Çanakkale. Bundan bir asır önce Çanakkale'de destan yazan tüm kahramanlarımızı, şehitlerimizi, gazilerimizi rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyorum.
Evlatlarını Çanakkale'ye, git evladım yıllarca ben oğulsuz kalayım, şu yaralı bağrıma kara taşlar çalayım, haydi yavrum haydi git, ya gazi ol ya şehit diyerek yollayan, kimi zaman da çocuğunun şehadet haberini dahi almadan hayata gözlerini yuman analara, babalara Rabbimden rahmet niyaz ediyorum. Allah hepsinden razı olsun, mekanlarını cennet eylesin. Çanakkale Savaşlarını bugünümüzü kurtaran, maziye kahramanlığını ve büyüklüğünü iade eden, bu toprakları bize sonsuz vatan yapan bir mücadele olarak tanımlayan Gazi Mustafa Kemal'i de rahmetle yad ediyorum. Gazi'nin tarihlerini bilmeyen milletler başka milletlerin avı olurlar sözünün en güzel örneğidir Çanakkale, bu topraklar. Çanakkale Zaferi'ni bilmeyenler, bu savaşın nerede, hangi şartlarda, hangi fedakarlıklarla yapıldığını anlamayanlar bugün yaşadıklarımızın manasını da kavrayamazlar. Bunun için ülkemizde Çanakkale Savaşları'nın gerçekleştiği mekanları görmeyen, o havayı teneffüs etmeyen hiç kimse kalmamalıdır. Çanakkale'nin ziyaret edilmesini ve burada verilen mücadelenin tarihi öneminin hıfzedilmesi de önemli bir hadisedir. Bilhassa son yıllarda yaşadığımız hadiseler Çanakkale'deki mücadelenin mesajını çok daha önemli hale getiriyor. Biz şehitlerin nesliyiz. Biz şehitlerin kanlarıyla suladığı bu topraklarda yetişmişiz. Şehadet bizim için korkulacak bir makam değil, ulaşılması gereken bir makamdır. Çanakkale'de verilen mesaj sadece milletimize değil, tüm dünyaya hitap etmektedir. Dönemin tüm savaş yöntemlerinin denizde, karada, havada en üst düzeyde kullanıldığı Çanakkale muharebeleri asıl gücün teknoloji değil, inanç olduğunu dünyaya bir kez daha göstermiştir. Yahya Çavuş bunun ispatıdır. Seyit Onbaşı bunun ispatıdır. Ama gözü olup bunu göremeyenler var. Bunlar bizi aldatmasın. Biz aynı şekilde yürüyeceğiz. İşte onlar böyle yürüdüler. Böyle yürüyerek Çanakkale Kurtuluş Destanı'nı yazdılar. Çanakkale hem istiklal hem istikbal mücadelemiz oldu. Evet, vatanını ve hürriyetini canı pahasına korumaya kararlı bir millet karşısında durabilecek hiçbir kuvvet yoktur. Bu yönüyle Çanakkale gözü ve gönlü Türkiye'ye kilitlenmiş milyonlarca mazlum için bir umudun adı olmuştur. Ama Çanakkale'de Muş'tan gelen de vardı, Bitlis'ten gelen de vardı, Van'dan gelen de vardı. Anadolu'nun dört bir yanından olduğu gibi Üsküp'ten, Bosna'dan, Şam'dan, Halep'ten, Bağdat'tan, Filistin'den gelen de vardı. Onun için o bir varoluş mücadelesiydi. Pek çok sömürge ülkesi Çanakkale'den ve daha sonra Kurtuluş Savaşı'mızdan aldıkları cesaretle, ilhamla bağımsızlıklarına giden yola girmişlerdir. Millet olmak kolay değil. Karşımızdaki zorluklar ne kadar büyük olursa olsun mücadele etmek ve başarıya ulaşmak millet olarak bizim için en önemli vasfımızdır. Umudumuzu yitirmiyoruz. Dün Çanakkale önlerinde en modern gemileriyle, toplarıyla, uçaklarıyla, en donanımlı ve eğitimli askerleriyle gelenler hiç ummadıkları bir mağlubiyetle karşılaşmışlardır. Çanakkale sahillerine, gerisindeki tepelere güneşlenip denize girecekleri bir safiye yeri nazarıyla bakanlar buraların mezarları olacağını hiç düşünmemişlerdi. Öyle ki düşman gemileri birer birer boğazın o karanlık sularına gömülürken dünyanın dört bir yanından getirilmiş seçkin birlikler eriyip gitmeye başladığında dahi karşılarında tüm çıplaklığıyla duran gerçeğe inanmak istememişlerdir.
Dönemin en ağır maliyetli askeri harekatı Çanakkale'de bir karış toprağın elde edilmediği bir büyük hazimete dönüşmüştür. Çünkü onlar için tek hedef vardı: İstanbul. İstanbul'u biz feda edebilir miydik? İstanbul'u verebilir miydik? Onun için de geçilmez denilen yer neresiydi? Çanakkale'ydi ve geçemediler Çanakkale'yi. İstanbul'un üzerinde çok hevesli olanlar var ama hepsinin hevesleri kursaklarında kaldı. Çanakkale Savaşı'nın o dönemde nasıl çok önemli sonuçlara yol açtığını tarih kitaplarından biliyoruz. Yeter ki millet olarak birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi, dayanışmamızı güçlü şekilde muhafaza edebilelim. Birlikte Türkiye'yiz. Evet, birlikte Türkiye olmaya devam edeceğiz. Yeter ki şehitlerimizin kanından alan bayrağımızın indirilmesine, şehadetleri dinin temeli olan ezanlarımızın susturulmamasına asla izin vermeyelim. Yeter ki vatanımızı bölmek isteyenlerin heveslerini kursaklarında bırakalım. Yeter ki devletimizi yaşatalım, büyütelim, güçlendirelim, müreffeh hale getirelim. İlkelerimizden taviz vermeyelim. Dün Çanakkale geçilmez diyerek üzerimize oynanan oyunları bozmuş, ya istiklal ya ölüm diyerek kararlılığımızı ortaya koymuştuk. Bugün de yeni Türkiye'yi işte bu sütunlar üzerinde inşa edecek, yükseltecek, 21. yüzyılın güçlü, büyük ülkesi haline getireceğiz. Biz millet olarak karşımıza mertçe çıkan kim olursa olsun, ne kadar güçlü olursa olsun yılmayız, korkmayız, mücadeleden kaçmayız. Bizler Çanakkale'deki kahramanların evlatları olarak onların şanına, şerefine, mücadelesine gölge düşürecek en küçük bir yanlışın içinde olmayız. Şehitlerimizin ruhlarını muazzep etmedik, etmeyeceğiz. Muasır medeniyetler seviyesi hedefleri için 20 yıldır ülkemize, milletimize hizmet eden AK Parti ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bu gelişmişliğin son gerdanlığını Çanakkale Boğazı'na takmıştır. Çanakkale Boğazı'nın iki yakasını bir araya getiren Çanakkale Köprüsü 18 Mart 2022 tarihinde milletimizin hizmetine açılacaktır. Şimdiden hayırlı olsun. Bu duygu düşüncelerle Çanakkale Zaferi'ni milletimize armağan eden başta Ana Tarfalar Komutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi, gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum Fatma Hanım. Evet Mustafa Bey. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Önergem var Sayın Başkanım. Önergeye geçmeden önce, bundan tam 107 yıl önce Çanakkale'de unutulmaz bir destan yazıldı. 15'lilerdir, tıbbiyedir, zaferdir Çanakkale. Anafartalar Grup Komutanı Mustafa Kemal Atatürk'ün o büyük başarısı Kurtuluş Savaşı'mızın da esin kaynağı oldu. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizi rahmet ve sonsuz minnetle bir kez daha anıyoruz. Sayın Başkan, önergeme geçiyoruz.
ZEYTİNBURNU Belediyesi Meclis Başkanlığı'na. Ülkemizde her geçen gün toplumu şaşkınlığa uğratan gelişmeler yaşanır. ZEYTİNBURNU Belediyesi yerel bir yönetimdir. Kanunlarla ilçe sınırları belirlenmiş bir bölgede belediye kanununa göre belirlenmiş iş ve hizmetler yapmak, kanunlarla belirlenmiş yetkileri kullanmak için seçimle göreve gelmiş olan başkan ve meclis üyeleri tarafından yönetilmesi esastır. Ama günümüzde yerel yönetim dışında bölgeyi ilgilendiren önemli kararların bakanlık tarafından alındığı çoğu kez bu gelişmelerden belediye dışında halk ve meclis üyelerinin hiçbir bilgisi olmamaktadır. Demokrasi ve halkın iradesi sürekli yara alıyor. Allah'tan ilçemizde işlerini gayet iyi yapan basınımız var. Onların vasıtasıyla haberdar oluyoruz. Yeşil alana yapılan kaçak satış ofisinin ve bunun nasıl yasal hale getirildiğini ZEYTİNBURNU Haber Gazetesi'nden öğrendik. Onun için ZEYTİNBURNU Haber'e buradan teşekkür ediyorum. Ayrıca Aralık ayında İsmail Terzi Bey'in de vermiş olduğu önergeyle de İsmail Terzi Bey'e de buradan teşekkür ediyorum. En azından bu işleri meclis üyelerinin de takip ettiğini buradan bize göstermiş oldu İsmail Bey. Tekrardan teşekkür ediyoruz. Mahkeme yürütme durdurma kararı aldı. Bu sefer de başka bir uygulama devreye girdi. Bakanlık plan yaptı, kaçak yapı yasallaştı. Bir vatandaşın bireysel bir sorunu olsaydı aynı şekilde davranılır mıydı? Burası için bakanlıkça hazırlanan imar planı ZEYTİNBURNU ilçesi, Merkez Efendi ZEYTİNBURNU Seyit Nizam Mahallesi Nakliyeciler Sitesi rezerv yapı alanı olarak yer alıyor. Rezerv alanı nedir? Bu rezerv alanında tek bir ZEYTİNBURNU vatandaşı faydalanabilecek mi? Keşke burayı toplum adına istimlak edip amacına uygun bir proje haline getirilseydi. Ama maalesef böyle bir şey yok. Sözlerle, vaatlerle bu değerli günlerimiz geçiyor. 14.01.2022 onaylı imar planı değişikliklerinde yeşil alanın azaltılması mevzuat hükümlerine ve şehircilik ilkelerine uygun değildir. Söz konusu imar planı değişikliklerinde 1812 metrekare alanın kamu hizmet alanı, idari hizmet alanına ayrıldığı plan açıklama raporlarında belirtilmiş olup bu alanın yaklaşık 1600 metrekaresi yeşil alanın kaldırılması suretiyle elde edilmiştir. Yine 14.01.2022 onaylı imar planı değişikliklerine ait plan açıklama raporlarında kaldırılan yeşil alanın pasif yeşil alan olduğunun belirtildiği görülmektedir. Öncelikle ifade etmemiz gerekir ki rezerv yapı alanı sınırlarını kapsayan 22.11.2018 onaylı tarihli ve 1/5 binlik ve 1/1000'lik ölçekli imar planlarında söz konusu alanın pasif yeşil alan olarak tanımlandığını yönelik herhangi bir belirlemeye yer almamıştır. Aksine söz konusu planların plan açıklama raporlarında yer alan alan bilgileri başlıklı tabloda park ve yeşil alanlar toplam 28.192 metrekare belirtilmiştir. Yine 22.11.2018 onay tarihli imar planlarına ait plan açıklama raporlarının 7.2 nolu bölümünde emsal inşaat alanı hesabı yapılmış olup rezerv alan yapı alanı 156.233 metrekare ve KATS 1.80 değerlerine esas alınmıştır. Buna göre rezerv yapı alanında yer alan 3284 ada 55 parsel, 3239 ada 43 ve 44 parseller ve 3332 ada 1 parselde dağıtılacak olan toplam emsal inşaat alanı 281.219 metrekare olarak tespit edilmektedir. 22.11.2018 tarihli imar planlarına ait 24 nolu plan notunda bu alanlarda ticaret fonksiyonu planlama alanında iskan edilen toplam inşaat alanının %40'ını geçemez kuralı getirilmiş olup inşaat alanının tamamının konut alanı olarak kullanılmasına imkan sağlanmıştır. Bu durumda 281.219 metrekare inşaat alanında kişi başına konut alanı 25 metrekare kabul edilirse nüfus 11.248 kişi, kişi başına düşen konut alanı 33 metrekare kabul edilirse planlama alanında nüfus 8521 kişi hesaplanmaktadır. 22.11.2018 onay tarihli imar planları ile rezerv yapı alanı asgari 8521 kişilik nüfus yerleşeceği esas alındığında kişi başına 10 metrekare aktif yeşil alan standardı gereği planlaması gereken toplam aktif yeşil alan 85.210 metrekaredir. Oysa yukarıda belirtildiği gibi 22.11.2018 onay tarihli imar planlarında ayrılan park ve yeşil alanlar toplamı 28.192 metrekaredir. Bölgenin ihtiyacının altında planlanan yeşil alanlar söz konusu imar planı değişiklikleriyle daha da azaltılmış olup sosyal ve teknik altyapı standartlarından düşürülmüştür. Bunu özellikle okudum Sayın Başkan, biraz uzun, kusura bakmayın, yordum ama Zeytinburnu'nun yeşil alanı maalesef sıkıntılı ve bu sıkıntı üzerine bir sıkıntı daha meydana geliyor. O yüzden unutmayalım ki bu meclis Zeytinburnu halkına hizmet etmek ve Zeytinburnu halkının hakkını korumak için seçildi. Soruların cevaplandırılması için 1. Bu plan tadilatlarına Zeytinburnu Belediyesi olarak itiraz edildi mi? 2. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından Zeytinburnu ile ilgili yapılan planlar hangileridir? 3. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından ilçemiz ile ilgili olarak uygulanan ve hazırlanmakta olan projeler nelerdir? Zeytinburnu çatısında kiremiti değiştirirken vatandaşı gören belediyemiz E5'in kenarında yapılan 21. yüzyılda bu kaçak yapıyı görmedi mi? Zeytinburnu'nun göbeğinde kaçak yapıya neden izin veriliyor? Sorularımın cevaplandırılması için önergemi başkanlık makamına havalesi saygılarını arz ediyorum.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge başkanlık makamına havale edilmiştir. Evet, başka? Selahattin Bey.
Buyurun Sayın Başkan.
Teşekkürler Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli meclis üyelerimiz, saygıdeğer misafirler, emekçi basın mensuplarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Zeytinburnu'muzun güzide kulüplerinden biri olan Eroğlu Spor Kulübümüzün gençlerimizi, yani U18 Ligi'ni İstanbul Gençler Şampiyonası'na katılmaya hak kazanmıştır. Kendilerini tebrik eder ve başarının devamını dilerim. Saygılarımla.
Evet, teşekkür ederim. Başka yok. Gündem maddelerinin görüşülmesine geçiyorum. Değerli meclislerimiz. Raporların okunmuş sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Evet, bir nolu raporu görüşmeye açıyorum. Bir nolu rapor hakkında görüş belirtmek isteyen meclislerimiz var mı? Yok. Bir nolu raporu komisyonlardan geldiği şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, bir nolu rapor oy birliğiyle kabul edilmiştir. İki nolu raporu görüşmeye açıyorum. Görüş belirtmek isteyen meclislerimiz var mı? Yok. İki nolu raporu komisyonlardan geldiği şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, iki nolu rapor oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli meclis üyelerimiz, gündemde görüşecek başka madde bulunmadığından 4-4-2022 Pazartesi günü saat 10'da görüşmek üzere meclisi kapatıyorum. Hepinize şimdiden hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler diliyorum. Önümüzdeki toplantıda Ramazan'da olacağız.